Herkese selam arkadaşlar. Hadi gelin hep birlikte gratis satış danışmanının favori makyaj malzemelerini alıp birlikte inceleyelim.
Nasıl yapmam gerekiyor?
Böyle favori ürünlerin.
Nasıl bir şey? Marka fark ediyor mu?
Hiç fark etmiyor. Senin favorin önemli olan.
Biriz. Bronzer bu da. Ne kadar zormuş işiniz.
Kadar. Değil mi?
Evet.
Aldım. Hadi bakalım. L'Oreal'in bu nemlendiricisini bayağı seviyormuş. Düne kadar kullandığım bir nemlendiriciydi. Kullanmayı bıraktım. Aslında böyle çok güzel nemlendiriyor cildinizi. Sürdükten sonra bu fresh bir his bırakıyor. Ama ertesi gün yüzümde sivilceler çıkıyor. Yani bundan sebeple mi çıkıyor? Çözemiyorum. Beni arafta bıraktığı için kullanmayı bırakmıştım. Fondöten olarak bu Maybelline'in serum şeklindeki Skin Tint sıfır üç numaralı fondöteni, favori fondöteniymiş. Çok sıvı bir fondöten. Şu aparatına dokundurunca çok minik geliyor. Yani böyle süreceğiz mecbur. Maybelline'in bu concealer'ı sıfır sıfır numaralı. Göz altlarını çok güzel kapatıyor dedi. Gelmesi için bayağı çevirdim. Şöyle. Ben bu concealer'ı sevdim. Bronzer olarak bu The Balm'ın Bronzilla bronzerını çok seviyormuş. Biraz alacağım. Yine The Balm'dan böyle bir allık paleti. Will Powder yazıyor burada. Birkaç tane renk var dedi. Hepsi çok tatlı dedi. Bu renk böyle şeker pembesi gibi. Tatlı bir allık paleti olduğunu düşünüyorum. Alınır. Flormar'ın şu far paletini düzenli olarak kullanıyormuş. Şu rengi sürüyorum. Pigmenti bayağı iyi. Köşelere de şu kahverengiden süreceğim. Flormar'ın bu sıfır iki numaralı kahverengi göz kalemini süreceğim. Arkadaşlar ucu böyle kırık çıktı. Bunu bu şekilde artık gözümün içine süreceğim arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim, sevmedim. Çünkü burada kahverengi gözüküyor ama sürünce bildiğiniz siyah oldu. Beaulis'in bu eyeliner'ı favori eyeliner'ıymış. Zaten uygun fiyatlı bir ürün. Ben de seviyorum. Eyeliner çekerken dış dünyayla bağlantıyı kesiyorum. <laughs> Eyeliner'ımı çektim geldim. O eskimeyen Maybelline'in maskarası, fırçası böyle. Kaldığında su gibi bir rimel. Kullandıkça güzelleşiyor aslında. Benim şu sol kirpiklerimde dökülme var. O yüzden şuraya bakarak ne kadar uzattığını görebilirsiniz. Beaulis'in üç yüz üç numaralı likit mat ruju, Maybelline'den Lifter Plump'ın sıfır sıfır yedi numaralı gloss'u favorisiymiş. Makyajımla bu daha uyumlu, o yüzden hadi gelin bunu deneyelim.
Ay bunu sürünce yanıyoruz biraz. Ay bu bayağı güzel. Gerçekten bayıldım. Ve makyajımın son hali bu şekilde.